Belli ki bir beklenti, karşı tarafta bir beklenti var. Bu beklenti bir tane olabilir. Öcalan'ın affı ki Öcalan'ın İmralı'da belli bir serbestliğe kavuşacağı ve İmralı'ya gidiş, gidiş gelişlerin artık rahatlayacağı, izne tabi olmayacağı, Ümit Özdağ'ın söylemiyle İmralı'nın Öcalan'ın ofisi haline geleceği söyleniyor. Vallahi şahane yani. Adada ofis ya. Kim istemez ki, koca adam var. Burası senin ofisin olmuş. Hatta eş dost akraba falan da oraya yerleşirler belki. Mis gibi bir durum olur Öcalan açısından. Öcalan serbest kalacak mı? Öcalan Kandil'e gidecek mi? Çünkü şeye P K K'nın kongresine katılması gerekiyor. Silah bırakma konusunu orada ele almaları için tırnak içi demokratik bir biçimde. E şimdi K C K ne olacak? K C K'da ortadan kalkacakmış. P K K kendini lağvediyor. K C K ediyor mu? Y P G ediyor mu? Şimdi Türkiye'nin beklentileri var. Ömer Çelik diyor ki Y P G, S D G, P K K ne varsa çeşitli harfler altında hepsi diyor ortadan kalkacak diyor. E S D G diyor ki Öcalan'ın sözleri bizi bağlamaz, o Irak'a yönelik söyledi diyor. Suriye tarafını ilgilendirmez diyor. E Suriye'deki bize göre P K K'nın devamı. Çok açık bir pazarlık var. Sadece dışarıya pazarlık yokmuş hissi yaratmaya çalışıyorlar. Eğer pazarlık başarılı olursa şey yapmış olacak, iktidar yapmış olacak. Pazarlık başarısız olursa M H P'nin girişimi başarısız olmuş olacak. Ama benim dün yazdığım yazıyı bilmiyorum okudum mu? Pazarlık başarısız olursa bunun da C H P'yi yıkabilirler.